Medyablok'ta yeni bir yayın ve yeni bir konukla karşınızdayız.
Yangının devam ettiği bölgelere gidelim demiştik ama aklımız sürekli burada kalmıştı.
Tekrar yangın bölgesine gitmeye çalışıyorlar.
Bir operasyon yapıldı. Can Holding'e yapıldı.
Şu anda o köye giriş ve çıkışlar kapatıldı.
Narin dosyasında kafalar karıştırıldı, deliller yok edildi.
Unutmayın, alternatifsiz değilsiniz. Herkese merhabalar. Medyablok'ta yeni bir videoyla karşınızdayız. Çok kısa bir video olacak, bilgilendirme videosu olacak arkadaşlar. Son birkaç gündür Türkiye'nin gündeminde olan bir konu. Mehmet Akif Ersoy'un gözaltına alınma süreci. Arka planında neler var, detaylarında neler var onları paylaşacağız. Çünkü e, Mehmet Akif Ersoy'un ifadesinde neler söylediği ortaya çıktı. E, Elimdeki notlara bakarak sizlere aktaracağım arkadaşlar. Önce detayına inelim yavaş yavaş. Gizli tanık beyanlarında geçen kişiler, konuşmalar ve eylemlerle şüphelilerin ifadesinde yer alan kişilerle olan irtibatlarının gizli tanık beyanlarında geçen kişiler belirtilen konularda bulunmuş oldukları da itibara alındığında şüphelilerin tevilli yoldan ikrarlarıyla suç tarihi kapsamında yine beyanları göz önüne alındığında şüphelilerin husumetli oldukları ya da menfaat karşılığında veya menfaat sağladıklarında şüphelilerin eve gelen kadınlara uyuşturucu madde vererek etkileri oluşturup madde kullandıkları için o kadınları ilişkiye sokarak bu kişileri ilerleyen süreçte kendisine ve çevresine sektörel ve maddi anlamda menfaat sağladığı, şüpheli Mehmet Akif Ersoy'la fikir ve eylem birliği içerisinde hareket eden şüpheli Mustafa Manas, Ufuk Tetik ve Ebru Gülan'ın bahse konu saçlı, suçları iştirak halinde işledikleri anlaşılmakta. Bu savcılığın açıklaması arkadaşlar. Şüphelilerin üzerine atılı suçu işlediklerine dair kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren olguların ve tutuklama nedeninin bulunduğu dosya kapsamında delillerin toplanmış olması, şüphelilerin serbest kalmasıyla birlikte söz konusu delilleri temin etme ihtimali bulunduğu değerlendirilmektedir. C M K'nın yüzüncü maddeleri uyarınca tutuklanmalarına karar verilmesi kamu adına talep olunur. Yani tutuklama talebi geldi arkadaşlar. Şimdi burada ee, Fırat da bir yandan işaret ediyor. Ha, yok yok oraya geleceğim zaten. E, ifadeleri alındı, e, gözaltına alındıktan sonra tutuklama talebi geldi. Ardından da bu isimler tutuklandı. Peki Mehmet Akif Ersoy ifadesinde neler söylüyor? Asıl kritik nokta burası. Tek başlık göze çarpıyor. Mehmet Akif Ersoy ifadesinde diyor ki biz grup seks iddia, iddialarını yalanlıyoruz. Biz grup seks falan yapmadık. Mehmet Akif Ersoy'un emniyet ve savcılık ifadelerine e, ulaşan serbestiyet, oradan okuyorum bu arada bilgileri arkadaşlar. Ersoy'un savcılık ifadesinin metninde ise hakkımdaki söz konusu ifadeleri ve iddiaları kesinlikle reddediyorum.
Hayatımda hiç uyuşturucu madde kullanmadım. Bu iddialar çok çirkindir. E A ile bir dönem flört ettiğimiz bir dönem oldu. Ancak devam ettirmedik, bitirdik. Arkadaşlarımla E A arasında diyaloğa ilişkin iddialar çok çirkindir. Böyle bir şey olmadı. Seba isimli rezidanstan iki bin yirmi iki yılında taşındım. M A Ulus'ta bulunan eve hiç gelmedi. E A'nın kız kardeşi E A'yı tanımam ancak E A'dan dolayı bilirim. Kendisini herhangi bir şekilde korumam söz konusu değildir. Hatta ben tam tersi E ve annesini emniyete gönderdim. Gidin devletle işbirliği yapın dedim ve onlar da yaptılar. B K İ adlı şirketin sahibidir. Kendisiyle iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında tanıştım. Normal bir arkadaşımdır. M D T R T World'de çalışıyor. Sektör, sektörden dolayı tanırım. Herhangi bir ilişkim yoktur. Ben yönetici olduktan sonra Ufuk Tetik ve diğer arkadaşlarımı televizyona dahi çıkarmadım. Hatta arkadaşlarım bana bundan dolayı sitem etmişti. Bu iddialar da yalandır. S D ile iki bin on bir yılında sektörden dolayı tanıştım. iki bin yirmi dört yılında hasmım oldu. Sebebi de eşi B D'yi işten çıkarmamdır. S D ve Ufuk'la asla herhangi bir ticaretim olmadı. Aramızda bir para muhabbeti de geçmedi. K'yı Cumhurbaşkanlığı'nın uçağına ben bindirmedim. Zaten Cumhurbaşkanlığı'nın uçağına binecek gazetecileri İletişim Başkanlığı seçmektedir. K ile, e, K ile E'nin tanıştığına dair bilgim yoktur. İhtimal dahi vermiyorum. S T'nin çakarlı araçla gezdiği iddiası da yalandır. Fırat kamerayı <laughs> kaydırdı arkadaşlar. S T, S T'nin çakarlı araçla gezdiği iddia-, gezdiği iddiası da yalandır. Grup seks iddialarının hepsi yalandır. Köprüde yaptığım kazada uyuşturucu etkisinde değildim. Buna dair polis tutanağı vardır. Barcelona'ya A G'nin bir arkadaşı da orada olduğu için tatile gittiğimiz doğrudur. Rezan Epözdemir'le orada tesadüfen karşılaşmıştık. Başkonsolos arkadaşım da vardı. Mustafa Manaz'da yüzde beş yüzde on civarında resmiyette olmasa da bir ortaklığım vardır. G A ile beni A G tanıştırdı. Bir kere evine gitmişimdir. E D oyuncu bir arkadaşımdır. Arkadaşımın telefonundan uyuşturucu madde siparişi verdiğim iddiaları yalandır. Şubat ayında bahsettiğiniz iddialarla benzer şekilde bir Twitter hesabı açılmıştı. Bu iddiaların bir kısmı tweet hesabına yazılmıştı. Biz bu tweetler hakkında suç duyurusunda bulunmuştuk. O zaman kimin kullandığını tespit edemedik diyeceklerim bunlardan ibarettir. Birçok konuda yalanlama geliyor arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'dan ama e, en çok e, dikkat edilen, en çok paylaşılan ve konuşulan başlık hayır biz hiç grup seks yapmadık, tamamen grup seks iddialarını yalanlıyorum diyor. İşte Mehmet Akif Ersoy'un e, açık ifadesi bu şekilde sizlere aktarmış olduk arkadaşlar. Bu videoluk bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bu konuyla ilgili yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik Medyablok'ta yeni bir yayın ve yeni bir konukla karşınızdayız.
Yangının Devam ettiği bölgelere gidelim demiştik ama aklımız sürekli burada kalmıştı.
Tekrar yangın bölgesine gitmeye çalışıyorlar.
Bir operasyon yapıldı. Can Holding'e yapıldı.
Şu anda o köye giriş ve çıkışlar kapatıldı.
Narin dosyasında kafalar karıştırıldı, deliller yok edildi.
Unutmayın, alternatifsiz değilsiniz.